Abi tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerimize, herkese selamlar olsun. Abi görmüş olduğunuz üzere bu akşam mezatımız var. Biz kuşlarımızın paylaşımlarını, tanıtımlarını yaptık. Şimdi de kuşları ben kafesleriyle takım takım dizdim. Gün ışığında öyle tüm abi kardeşlerimizin de görmesini isteyen. Abi kuşların çoğunluğu damızlık kuşlardır. Öyle
Ağırlık da uçmuş oynamış.
evet, ağırlık uçmuş, oynamış, görevini yapmış kuşlardır. Ve bu görmüş olduğunuz bu kümes, bu kuşlar Mardin'de çok büyük bir abinin kuşlarıdır. Biz ismini vermeyeceğiz. Biz orada büyük abilerimizden de sorup soruşturup onayını, tescilini alıp bu kuşları öyle getirmişiz. Ben kısa bir paylaşım yapacağım. Gaya akşam mezatın belli olduğu belli olsun. Böyle çok güzel bir takım eski soy Mardin murselilerimizden var. Böyle bir takım efsane beyazımız var. Böyle bir takım perçemli mavimiz var. Abi bu kuşlar hepsi böyle garantili kuşlardır. Sıradan kuşlar değil. Gerçekten yeri olmayan abi kardeşlerim bile kendilerine bu kümeslerden birer takım kuş yakalasınlar. Altından yavru tutup uçursunlar. Videolarını da böyle bizlerle paylaşsınlar. Altından yavru tutup uçurup beğenmeyen abi kardeşlerimiz de abi bizlere geri dönsünler. Vallahi Allah ısrar etsin. Böyle Mardin'in eski kuşlarıdır. İnan bazen biz bile böyle bu kuşları arayıp bulamıyoruz. Hem yerde hem havada uçmuş, oynamış, dereceli güzel kuşlar. Gerçekten bugün böyle efsane kuşlarımız var. Her renk, her kalem, her çeşit iyinin iyisinden, her sınıfın iyisinden görmüş olduğunuz gibi böyle çok efsane kuşlarımız var. Öyle kısa bir paylaşım yapacağım abi. Tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerimizi bu akşam mezatımıza bekliyoruz. Mezat adresimiz abi YouTube'dadır. Biz sadece kuşlarımızı mezat üzeri sahiplendiriyoruz. Fiyat yazan, fiyat soran abi kardeşlerimiz YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat kanalına abi abone olsunlar. YouTube kanalımıza gelsinler. Bizleriyle takip etsinler. Vallahi hangi birini göstereyim, hangi birini göstermeyeyim. Öyle abi. He, böyle bir takım mavi beneklimiz de burada var. Kuşlarımız toplamda on dört takımdır. Bir de Mardin Başkanı e, Cabbar amcam, hakem abilerimizden Cabbar amcamızın kuşlarından da böyle bugüne ayırdığımız üç dört takım da kuşu var. Bu akşam Allah'ın izniyle güzel bir mezat yapacağız. Tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerimizi akşamki mezatımıza bekliyoruz abi.
Bu kümesler de nasıl böyle dikkat etsinler. Bu kümesi biz beş ay altı ay önce de biz gittik. Gittik etmedik. Biz bu kuşları getiremedik.
Alamadık.
Bu kuşları Ömer Acaca almıştı. Ömer Acaca bu kuşları koluydu. O sağlıydı. Kuşlar ondaydı. Gittik ondan alamadık. Bu sefer sağ olsun başkanlarımızın aracılığıyla yardımcı oldular. Biz bu kümesi getirebildik. O da başkanlar Allah razı olsun bize destek verdiler. Dediler güzel olan kuşları verin.
Emin mücadele edi, hak onundur. Ama bu kuşları bize verdiler. Şimdi bu morselilerin altından bu beyazlar mesela bunlardan çıkmadı. Bu mavi perçemliler bunlardan çıkmadı.
Perçemiler onlardan çıkmadır.
Ağırlık, anaçlar bu, bu takımdır.
Bu takımdır.
Bu morseli olan takımlardır. Ve bu beyazlardan, bu mavilerden daha Mardin gibi bir yerde o kadar oyun kuşunun ana vatanı olduğu bir yerde bile tanesini yüz dolar, iki yüz dolara oradan millet istedi takım takım. Adam takım takım kuşları vermedi sağ olsun.
Hepsini bize verdi.
Bize destek olsun diye verdiler. Gerçekten bu akşam kuş yakalayan abi kardeşlerim hem meşhur Cabbar Ami'nin kuşları var, hem Ömer Acacaa'da getirdiğimiz efsane bir kümes kuşumuz var. İnşallah takipte kalırlar, iyi kuşlar yakalarlar.
Abi tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerimizi akşam böyle mezatımıza bekliyoruz. Mezat adresimiz YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çiko Baba diyor.